Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz, ben bir gece şu Mayıs gecelerinden biri Voltaire rıhtımında dayayıp seni duvara öpmeliyim ağzından. Sonra dönüp yüzümüzü Notre Dame'a, çiçeğini seyretmeliyiz onun. Birden bana sarılmalısın gülüm, korkudan, hayretten, sevinçten ve de sessiz sessiz ağlamalısın. Yıldızlar da çiselemeli incecikten bir yağmurla karışarak. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz, şu Mayıs gecesi rıhtımdan geçmeliyiz. Söğütlerin altından gülüm, ıslak salkım söğütlerin. Paris'in en güzel bir çift sözünü söylemeliyim sana. En güzel, en yalansız. Sonra da ıslıkla bir şeyler çalarak gebermeliyim bahtiyarlıktan.